Merhaba çocuklar. Bu videomuzda acil durum araçlarını öğreniyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. 1. İtfaiye, bu bir itfaiye aracı. Yangınları söndürmeye yardım eder. 2. Ambulans, bu bir ambulans. Hasta insanlara yardım eder ve hastaneye götürür. 2. Polis arabası, bu bir polis arabası. Bizi güvende tutar. 4. Yangın helikopteri, bu bir yangın helikopteri. Büyük yangınlara su bırakır. 5. Kurtarma botu, bu bir kurtarma botu. Denizdeki insanları kurtarır. 6. Çekici kamyon, bu bir çekici kamyon. Bozulan arabaları taşır. 7. Polis motosikleti, bu bir polis motosikleti. Polisin trafikte hızlı hareket etmesini sağlar. 8. Hava ambulansı, bu bir hava ambulansı. Havadan hasta insanlara yardım eder. Bu tarz öğretici videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.